Arkadaşlar ya, bebek hasta oldu. Hemen doktoru çağırıyorum ben. Doktoru çağırıp... Doktor geliyor mu doktor? Kim o?
Doktor hanım.
Doktor hanım. Hoş geldiniz.
Bir hasta.
Doktor hanım, bebeğimiz hasta. Bebeğimiz çok hasta oldu.
Bana muayene ediyor bunu.
Salıncaktan düştü, alerji oldu.
Bana
Muayene edebilir misiniz? Bir bakabilir misiniz?
evet.
Nesi var acaba?
Önce ateşine bakıyor.
Önce ateşine bakın lütfen.
Bana
Çok ateşi vardı. Nasıl peki? Kaç derece olmuş ateşi?
seksen beş.
seksen beş. Allah Allah. Hii, çok ateşi var o zaman. seksen beş. Nasıl olur bu kadar ateşi? Aa, o ne? Ateşiyle, ateşine iyi mi gelecek o? Nasıl yapacaksın? Aa, e, ateş olunca öyle kafasını mı vuruyoruz? O zaman düzeliyor mu peki? Aa, o ne, iğne mi?
Ne?
Aa, ama benim bebeğim iğneden korkar. O canını acıtmayacak mı peki bebeğin?
Acıklar.
Ne, ne, neden?
Çok bastır diyorlar.
Özel bir iğne mi o? Bebek iğnesi mi o?
Evet. Evet bebek teyzesi.
E, ne oldu? Parmağınıza mı takıldı doktor hanım? Doktor hanım.
İçeride.
Hadi bebeğimizi muayene edelim.
Bana ağzından sonra veriyoruz.
Tamam. Ağzına şurup veriyoruz.
Evet.
Peki.
Pis.
Evet. Böyle şurubu içtikten sonra bebeğimiz kendine geliyor değil mi?
Evet.
E peki o nedir?
Batıyoruz.
Aa, mikrop var mı diye mi bakıyoruz? Nasıl bakıyoruz?
Evet. Ayağını bir çeşit tutarı.
Evet.
Batıyor.
Aa. Nasıl peki durumu?
Böcekler var.
Nasıl böcekler var? Ö- böcük mü var, öcü mü var?
Var. Böcek.
Allah Allah. Nerede?
Ayakları da.
Aa, nasıl olabilir?
Bunu ısırıyor.
Bak ya. Nasıl böcekmiş? Onları kovalamamız lazım ama.
Bunu tutuyor.
Tamam hadi hemen kovalayalım onları.
Neden ısırıyor ki bu?
E ama siz hiç gözüne kulağına bakmadınız bebeğin.
Biraz daha bakacağım.
Peki nesi var bebeğin? Doktor hanım, biz dün salıncakla sallanıyorduk.
Efendim.
Salıncakla takla attı, kafa üstü düştü bebek. Ondan sonra böyle alar...
Şöyle de.
Aynen aynen öyle. Ama biraz daha farklı. Biraz daha farklı.
Şöyle de.
E, ona benzer. Takla attı, kafa üstü düştü ama.
Şöyle de.
Ay, ona benzer. Böyle lüp diye lamburt diye kafa üstü düştü.
Hop dedi. Ben bir şey anlatıyorum.
Doktor hanım hadi lütfen bebekle ilgilenin ama.
Bana Ela beni sözü, Ela bab, anne sözü derse bu tordereyi verecek.
Aa, bebek anne sözü dinliyor mu ama?
Diye biliyor.
Aa, madalya mı takacaksınız?
Anne sözü derse ben de tutuyorum.
Oo, süper. E, sizin madalyanız mı var doktor hanım?
Anne. Evet.
Neden en iyi doktor ödülü mü aldınız yoksa? Aa, siz çok iyi bir doktorsunuz sanırım.
Evet.
Ama hiç gözüne kulağına bakmadınız. Bir kulaklarına bakın bakayım. Öcü möcü bir şey var orada galiba.
Ucu bak.
Var mı öcü? Kulağına nasıl? Öcüler mi kaçmış kulağına? E peki ne yapmamız gerekiyor?
Burada da bak.
Aa, e o zaman ilaç verelim, iyileştirelim, olur mu doktor hanım?
Burada ilaç, ilaçları sonra çok kötü.
İlaçların tadı çok mu kötü?
Evet.
Ama neden iyileşmesi için o ilaçları içmesi gerekir ama, değil mi?
Çok ilaç.
Aa, ama bak buradan diğer çocuklar da izleyecek. O yüzden ne dememiz lazım? İlaçlar bizim için çok faydalı. Hasta olduğumuzda ilaçları içmeliyiz.
Ya,
İlaçlarımızı içersek iyileşiriz.
yalancıkta ilaç vardır baba.
Nasıl yalancıktan ilaç?
Evet.
Hmm, tamam, yalancıktan ilaç veriyormuşum gibi yap, iyileşsin. Ondan sonra bebeği uyutalım. Ondan sonra biz de gidelim.
Amine oğlu arkadaşlar. Amine oğlu şaş tatı sizleri çok seviyorum.